Baba uyan, uyan baba. Bir an gözlerim babamı aradı. Ama ev, evimiz çok kalabalıktı. Sanki babam bu kalabalıkta kayıptı. Ben baba dedim, baba, babam. Annem yavrum dedi, sarıldı boynuma. Sanki yıllardır görmemiş gibi haykırdı. Sonra kızım, iki gözüm. Babama ne oldu dedim. Babama ne oldu? Yine cevap vermek yerine kadersizim, kızım, bahtı karalım dedim. Anne babam dedim. Babam, babam. Ben de ağlamaya başlamıştım. Baban artık yok dedi. Baban artık yok. Babamın yüzünü zorla gösterdiler. Koştum, sarıldım boynuna. Baba uyan, uyan baba. Baba uyan dedim. Baba ne olur uyan. Uyan baba. Ben sensiz ne yaparım? Uyan da gülme istersen bana. Hem kime sokulurum akşam olunca? Baba uyan. Yarın doğum günüm benim. Baba altı yaşıma giriyorum, uyan. Hiçbir şey istemem, söz. Gürültü yapma. Seni hiç üzmem baba. Baba söz. Hadi bir gün daha dayan. Baba aç gözlerini. Baba uyan. Uyan baba.